Herkese yeni vlogdan merhaba. Çocuklar okuldalar. Ben de evdeyim. Ev işleri yapacağım bugün. Ee, evi süpüreceğim. Çamaşırları çalıştırdım. Kurutmaya atılacaklar vardı. Kurutmaya atılacakları attım. Bugün evi toparlayacağım bir gün olacak. Bugün temizlik vlogla benimle olacaksınız yani. Gerçi çok derin bir temizlik yapmayacağım. Ee, dön, Sakarya'dan döndükten sonra bayağı bir derin temizlik yaptım. Nevresimler falan değişti. Ondan sonra evi sil süpür yaptım. Bugün sadece süpürmeyi düşünüyorum. Sonra yemek de hazırlayacağım. Öyle günlük bir rutin temizlik olacak yani. Hadi başlayalım.
Her yeri süpürdüm, süpürgeyi kaldırdım. Silmeyecektim aslında ama mutfakla salonu bir silmek istiyorum. Mutfağı da günlük siliyorum zaten bununla. Salonu da bununla sileceğim. Salonda da kuşları serbest bırakıyoruz ya, hep pislikleri falan e, süpürmekle çıkmadı. Bir üstünden geçeyim mopla. Şunları güzelce mutfağı ve salonu sileyim. Sonra yemeklerime başlayayım.
Mutfağa geldim hemen. Çorbamı yapmaya başladım. Domates çorbası yapıyorum. Yanında da t- e, tavuk sote. Daha doğrusu tavuk tantuni yapacağım bugün. Domates çorbası ve tavuk tantuni olacak menüde. Şimdi suyunu ekleyeyim. Tuzunu, karabiberini attım. Yemeklerimi hazırlıyorum. Ama akşam ben yemekte olmayacağım. Bizimkileri hazırlıyorum. Biz kızlarla sıra gecesine gideceğiz bugün. Öyle bir değişiklik yapalım dedik. E, o yüzden yemeklerimi hazırlıyorum ama ben dışarıda olacağım bugün. Hiç gitmedim. Bakalım nasıl olacak. Hiç daha önce sıra gecesine gitmedim yani. İnşallah eğlenceli olur. Bir değişiklik olsun dedik. Zaten ne zamandır böyle bir plan yapmak istiyorduk. Şimdi nasip oldu. Toparlanabildik. Bakalım inşallah güzel bir gece olur. Akşam olur. Tavuğu da yapıyorum. Sonra hazırlanacağım. Birazcık geç kaldım. Ben hazırlanmam lazım. Araba çarpmasın da bana. Güzel mesaj yazmış ama geldi herhalde.
Oy niye, hele hele diye, oy niye, hele hele diye, ben de olamsiye, ben de heyranamsiye. Delamam, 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 delamam. Bu sevda delamam, delamam, delamam. Tüm eller, eller, haydi. Sevdaya, bülbül konmuş çalıya, akşam yatmaya, ölürüm ayrılamam, düştüm kara sevdaya. Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım, o Feda olsun, varım yok bu canım. Midyatlı güzel yar. Haylar beni Allah, hay le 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 vay vay le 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 vay vay le le vay. Bu sevda nedir Allah, uyanma can kurban. Yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuran, ölüm gitmez zoruma. Sen Sivas'ı seyret, yar benden seni, yar benden seni. Sanma deli gönül, yar sana küstüm, yar sana küstüm. Sen Sivas'ı seyret, yar benden seni, yar benden seni. Hele ninna olarsan, hele ninna olarsan, eğer olay vermezsen, evde bekar kalarsan, ninno ninno. Eğer anam vermezsen, evde bekar kalarsan, ninno ninno. Eh eh eh, hele ninna olarsan, hele ninna olarsan, eğer anam vermezsen, evde bekar kalırsan, ninno ninno. Uykusuz Gecelerin sabahını bana sor. Yarım kalan aşkımın acısını soruyoruz. Yalnız aynı mutluluğu.
Güzel bir akşam oldu. Eve geldim. Saat on bir gibi falan evdeydim. Çocuklar da uyumak üzereydi. Hatta Neva ile Salih'e biraz uzandım. Beni beklemişler çünkü. Öyle şimdi onlar uyudular. Ben de bir soda içiyorum. Bu aralar şeye ba- taktım. Şu Kuruluş Osman. Diriliş Ertuğrul'u ben çok izlemiştim zamanında. Ama son sezonunu izlememiştim. Halime Sultan öldükten sonra çok izliyordum yani aşırı. Ama son sezonunu izlememiştim. Onu izledim. Sonra ona başlayınca tekrar dedim devam edeyim. Kuruluş'a başladım. Kuruluş Osman'a. İlk başta bir sarmadı gibi oldu. Ama şu an ikinci sezondayım. Çok çok güzel ya. Bence çok güzel çekmişler. Zaten Diriliş Ertuğrul'u da çok seviyordum. Bu da sardı bayağı. İşte bitirip Kuruluş Orhan'a devam etmek istiyorum. Yetişebilirsem. Ama bu bayağı bir uzun sürmüş. Kuruluş Osman yüz doksan sekiz bölüm mü? yüz yetmiş. Yani öyle bir şey yani. iki yüz bölüme yakındı. Öyle hatırlıyorum. Bitirir bilir miyim bilmiyorum. Çünkü çok uzun. iki buçuk saat bir bölüm. O yüzden nasıl biter bilmiyorum. Öyle. Bugün de bayağı güzel geçti. Eğlendik. Günü böyle kapatmış olduk. Burada da vlogu kapatayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.